Merhaba millet, Gürkan Oyuncu'dan Kirma, ben, ben Gürkan. Bugün sizlere Gürkan oynuyoruz'dan ah, kaçıncı kez aynı günü tekrarlıyorum. Her seferinde olmuyor. En baştan başlıyorum. Ee, nedense. Ve bu arada bugün tek bir gece oynayacağım. Tek bir gün oynayacağım yani. Neden diye sorarsanız, şu yüzden ki e, tek gece oynamamın sebebi hmm, biraz anlarsınız siz de zaten. Kaç aydır ben hep aynısını oynuyorum. Sürprizi bozmayayım. Tek gece oynayacağım çünkü bayağı item craftlanması gerekiyor. O yüzden e, tanıt tanıtımı şeye koyacağım. İpucuları ve craftlara koyacağım. Orada hem ipucular hem de yapılan craftlar gösteriliyor. Bring. Bring. Ben hemen buraya gideceğim. Burada pusacağım. Ay ay kaynana. Çünkü öyle yerden geçecekti. Hemen buraya gelecek. Burada ilk yemeğimi alıp şuraya geçeceğim. Görevlerde um, work falan vardı. Tamam. Um, poster bulamam sana maalesef. <clears throat> Sonra burada bir tane görev alacağım. Hani görev ne? Sonra buraya mı geçti? Aa, ne? Oyala, Ofiker'le ilgili mi? Oha, Ofiker'le ilgili ne olabilir? Döv diyor ya. Git. Git gözünü seversen git. O hayret bağırmadı. Aslında buraya giderken zaten kimse bana bağırmıyordu. Bir çıkarken biri bağırıyordu da. Ben bağır diye düşündüm şu an. Onu, onun bana. Abi o tarafa gidince korktum ama abi Mike'ın olduğunu biliyordum. Korktum o tarafa doğru giderken. O yüzden onun, o Mike o göz yanılması yüzünden. Kaç oldu bu? Bir şeydi. altmış dokuz. yetmiş bir olacak şu an bu filenince ve herkes yeme gidecek. yetmiş bir tamam. Mike, Mike gel. Hazır seni burada kimse yok, görmüyor. Aa, aa, vurdu ya. Lan vuruyor, vuruyor. Ben gidiyorum.
<clears throat> Burada şimdi Mike'ı bekleyeceğim. Mike buraya gelecek. Mike buraya gelin. Bir tane vuracağım, yine kaçacağım. Böylece Mike beni biri öldürürse Mike geri gidemeyecek. Şu an altmış üç polis şeyi var. Hemen hiçbir polise oh görünmedim. Lan gel buraya Mike. Mike. Ya gidiyoruz. Allah sana. Ezik Mike geldi kadar. Bak Mike gelmiyorsun bak gıcık oluyorum ha. Bak şimdi bir gün yine polise yakalatacağım bana, gel buraya. Anansa. Ya ben değil, o bana vuruyor. Adam beni kovalıyor ya. Ay ay oldu ya, ne de güzel oldu ya. Abi adam bana vuruyor, siz beni kovalıyorsunuz ya. Haksızlık bu. Eyvah. Şu an sıçtık. Sıçtık. Ama polis görmedi. Abi hemen kalk lan, kalk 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 koş lan koş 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 lan koş lan koş. Koş lan. Hadi Mike yetiş, Mike yetiş, Mike yetiş, çaprazlama çaprazlama çaprazlama. Mike daha kıyafetini falan giyecek, hadi hadi hızlan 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 hızlan. Güzel. Mike de atıldı. Benim beyin gücüm yüzde yetmişe düştü. Tam beklediğim gibi. Hemen koş buraya. Ve ekleneceğim. Bu kadar. Garap. Bu kadar basit. Um, okey. Um, Beatıyor. Şimdi Henry'i döv diyor. Ben Henry'i dövemem şu an. Şu an ne? Üçüncü gece hıza yoğun verecektik. Tamam, hıza yoğun verelim o zaman. Neden güzel oldu ya? <clears throat> Şu an yine üç gün normal geçecek. Henry Gürkan mı? Hmm, ha rol görevi var mıydı hiç? Kalan bu. Tamam. Ne de güzel oldu ya, ne de güzel. Bu tek gece olacak. Diğer iki gece ipucu da geçireceğim. <clears throat> hmm, yok, ipucu geçirmeyeceğim. Ee, bir gece ipucu da getireceğim. Geçireceğim. Hatta bunu ipucudayken göstereceğim. İpucu bölüm ikide. Çünkü birkaç tane ipucu yapacağım. Öf, ses çıkıyor. Çünkü birkaç tane ipucu yapacağım. Ee, çünkü bayağı craftlanacak eşyalar birikti. Şu an bir poşet yapacağım. Yani chest poşet yapacağım. Buradan itemler Demeden geçmesini sağlıyor. Onun, onun için onu yapacağım. Ee, bir de başka da bir şey yok. Şu an abi birkaç şey daha vardı. Bir dakika, onlar neydi? Ha. Ee, bir de bir gece mesela beğenmediniz ve hatta pek bir şey kayde-, ka-, kat edemediniz. O gece geri a-, alabiliyorsunuz. Onu göstereceğim. Mesela ben böyle yaptım ve öldüm. Hani hapishaneye düştüm. Ben bu geceyi beğenmedim. altı gece geçti aradan. Ben bu geceyi sileceğim. Ben bu geceleri sileceğim. Hapishanenin olduğu ana, yani beni tutukladıkları ana geleceğim. <clears throat> Deyip, e, o andan başlayabilirsiniz şu an. Ha. Ne diyorum, neden yapamıyorum? Onayla. Ne görevi bu? Ha, ne görevi? Görev. Hı. Ne watch, watch ne? Bilmiyorum. Az önce ne oldu lan öyle? Hı. Bu mu oldu acaba? Enerji. Ya yemekhaneye geçiyoruz ya. Görev ne? Para ne kadar lan? Bedava mı? Bedava mı çalışıyoruz lan? Evet, dövme görevi yapamam. Şu an kimse benim yanıma gelmeyecek. Bak bu buraya geçti. Herkes onun yanına geliyor baba. Nasıl geliyor herkes onun yanına? Bak. <laughs> Oraya geçti. İki, iki kişi yan yana geldiğinde ikisi kanki gibi oluyor. Bak ikisi kanki, ikisi beraber geçiyor. Bak görüyor musunuz mu? Son bir kişi kaldı. O nerede be? Görev ne abi? Ne ki görev, görevler ne, iki tane görev geldi. Ee, Walder'ın odasına bakacağız. Bir de Dinner. Buraya yani. Dinner'de değil mi abi? Dinner. Dinner. Disco'ya dikkat dağıtma Dinner'de. Tüh. Neyse burada dikkat dağıtırız biz de. Ne hızlı geliştirecektik değil mi? Hey orası. Hey sen. Benim yerimi almışsın. Orası. Hey sen benim yerimi almışsın. Orası benim yerim. Oha lan. Ağzını burnunu kırdılar. Ya haksızlık ya. Anam. Dur. Gel gel. <laughs> Abi yine bir kişiye da daldım. Daldım dolaştım. <laughs> O adam da ağzını burnunu kırdılar. Tüh lan kalktı ayağa. Tamam buraya geçiyoruz şu an. Bir de burada kavga çıkaracağım ama bunu <laughs> niye her yere ben kavga çıkartıyorum? Neden ben? Bu değil mi lan işte? O fikir dövmem abi. Sen ne diyorsun? Nasıl diyorsun yani? Oo al. Para etmiyor ya.
Döverim lan hepinizi. Gel gel. Woohoo. Ye bura. Bura ye. Hop. Tüh lan geldi. Gördü beni ya. Orada nasıl gördü beni? O orada beni nasıl gördü? O orada beni nasıl gördü? Iska. Tüh. Neyse şu an bitti. Yemekhanenin kavgasını çıkarttık. Bir nedense iki yerde kavga çıkartamadık. Değil lan zaten orada yokmuş. Miş kavgalı yerler. Yapmışız yani, kavgaları çıkarmışız. Şimdi Volder'i bulacağız. Ee, ha sen miydin o satan? Volder, Walt. Mi Walt mı Volder mi? Volder. Sanki Volder sağ kenardaydı ama. Volder bak ben ne diyorum? Ben biliyorum yani Volder'i. Ben biliyorum. Bunu al, bunu al, şunu da al. Bunu çık. Um. Ha hatırladım. Şimdi hatırladım ne yapacağımı. Aynen. Hemen aç şunu abi. Hatırladım, bu çıkacaktı içinden. <laughs> Magazin yapımını gösteriyor ya bana. İşte bana poster yapımını gösteriyor. Magazin Duct Tape. Duct Tape ne lan? Ha, bu kadar kolay mıydı? Duct Tape ama bir şeydi. Aynen Duct Tape'yi hatırladım. O bant olması lazım Duct Tape. O yüzden yapmak istememiştim. Bu var mı? Alayım ya gene de. Burada birinden bir şey daha çıkmıştı. Hani bir tane kahve yapmıştım. Bir tane daha hatta kahve yapmıştım hatta sonra. Hı, çorap bu. Ben bir yerden bunu bulmuştum. Kulpu ben bir yerden buldum. Ben bir yerden bir tane kulp buldum. Nereydi ora? Buralar mıydı? Pil bulmuştum. Evet hatırladım pili. Pili hatırladım. Pili hatırladım. Kulp ben bir yerden bulmuştum. İki tane kulp vardı. Ha bunu hatırladım. Evet doğru. Orada şey oluyordu. Bir tane görev bitiyordu. Beleşe. Yok burada değil ya. Kulp nereden bulmuştum ben o kulpu? Hatta ben onun biri magazin bulmayı istemişti benden. Ha bulurum demiştim. Sonra dedim ah dedim bu bu şey poster bulmamı, bulmamı istemişti. Ben bulurum demiştim. Sonra ya dedi poster ya ben magazin sandım dedim sonra hatta. Burada değil. En sonunda mıydı? Benim olduğum yerde olabilir ya. Oraya değil gibi geliyor ama her ihtimale karşı her yere bakacağım ben.
Dur lan vurma. Başlarım sana ama. dört vuruyor bir de bana. Üstsüz. beş olsun lan, hadi beş ol. Peşimi bıraktı lan. Şimdi o display miydi? Bu muydu? Aynen buraya girmiştim dalmıştı. Yok buraya girmiştim dalmıştı aynen. L sende miydi o? L hadi L sende çıksın L. Bir anda karşıma gelmesin gözüm ama. Hadi lan L sen miydi? Jame sende miydi o kulp? Lan. Bence o alttakinde. Bence o alttakinde. Oven'da değil. Hatta Oven'da olabilir ama. Ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Hayır çağırma çağırma, şu anda şu anda şu anda şu anda hiç hiç yeri değil. Lan şunu da al. Ha, tamam. Şöyle gidelim. Tamam ya oldu. Kimler adları? Kimlerin adlarıydı lan o? Neyse. Ha, Gürkan. Neden bana inat mı yani bu? İyi, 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 kötü yok. Tamam, tamam. Hemen şimdi ıı, bayağı malzeme topladık. O, o bayağı malzemelerle bayağı şey yapacağız. Bağırma bana. Henry, bukta mı kaldın? Al kurtardım seni. iki iki vuruyorum lan. Tüh. Aslında dur dur senin orada olman iş, işime yarar ha harbi. Harbi Henry. Oo Henry aferin sana. Aferin Harry. Tamamdır Harry bukta kaldı beyler. Şanslı günümüzdeyiz. Kapılar kilitlenmeyecek. Harry sağ ol Harry. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Bir şey kaybetmedik ama olsun. <laughs> Hemen çıkalım. Bir tek o yer kilitlendi. Tamam ya bir şey yok. Ee, evet bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bunun, bunun gibi bu tür videoların gelmesini istiyorsanız um, like atabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum da atabilirsiniz. Um, ne bileyim, like, beğenme, yorum atma. Tamam başka bir şey kalmadı. Ee, bir de bu oyunu indirmek istiyorsanız aşağıda ben bu oyunu istiyorum derseniz ben bu oyunu indirme linkini atarım. Ee, bu da sorun değil. Ee, başka da bir şey yok. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.